Bugün bu kadar uzun süre sonra burada bu yemeği yememizin bir amacı var. Sen biliyor musun? Sen? Sen? Yeni film çekiyoruz. Varsayalım öldüm.
Allah gecinden versin Fuzuli.
Hem Fuzuli abi. Çekelim çekelim de bizim filmi kim izler be abi? Yanlış anlama da bazen boş konuşuyoruz.
İzlemesinler amına koyayım. İzlemesinler ya. Ne yani ha? İzlensin diye mafya mı çekelim? Kışkırtma videosu mu çekelim? Sanat bu sanat. Ulan tarih görseniz yıkarsınız. Orman görseniz yakarsınız. Sanat görseniz...
Abi, sabah biraz ben senin şevkini kırdım ya. Kusura bakma.
Ruhi, kendim bildim bileli savaşıyorum. Bu hayatın sonundan başlayan hikayeleri, böyle çıstaklı müzikleri falan artık beni boğuyor.
Süte su katanları, dolardan bana ne diyenleri, telefonunu göstericileri sevmiyorum. Ben galiba artık insan sevmiyorum.
Abi film diyorduk.
Ya siktir et şimdi sen onu. Hani izlemezlerdi? Bir gün öyle bir üfüreceğim ki bu sigaranın dumanını. Bütün bu beton duvarlar yıkılacak. Benim evimden deniz görünecek. Ben görmesem.
Sallanmak hep çok güzeldi benim için. Gerçi bu şekilde değil ama.
Abi bir kefal aldım. Allah canımı alsın efsane. Maaşın yarısını verdim ama değdi. Mangal işi sende, salata bende. Güzel bir kefal ziyareti yapalım. Biz bu yola kefallerimizle çıktık. <laughs> Abi ne yapıyorsun?
Hiç. Kefal tutuyorum.
Abi in aşağı. Abi in aşağı. Bu kaçıncı vazgeçişin?
Saymadım. Saymadım. Ama çok yoruldum lan. Çok yoruldum oğlum. <laughs>
Abi bak söz veriyorum. Her şey geçecek. Söz veriyorum sana.
Lan ne bir işim var, ne hayatım. Film bile çekemiyoruz oğlum. Çeksek zaten izleyen yok. Niye yaşıyorum oğlum ben ha?
Hayır.
Niye yaşıyorum?
Abi ölmek yok. Hayır ölmek yok abi. Abi ölmek yok. Ya, ölmek dediğin şey sadece yaşamamak mı abi? Aşk da bir cinayet.
Ne alaka lan?
Ne bileyim abi, aklıma bu geldi şimdi.
<laughs>
Abi nereye?
Dışarı çıkıyorum ya. Bir şey yok.
Tamam. Ben biraz uyuyayım, sonra gelirim abi.
Uyu, uyu tabii. Uyu. Uyumak güzel şey de. Kitle olarak uyuyunca sıkıntı oluyor. Sen
Sigaran var mı?
var. Çakmağın var mı?
Hadi başlayalım.
Ne?
Yeni filmimize. Ben çekerim, sen oynarsın.
İzlemezler diyordun.
İzlemesinler <laughs> abi.